Beltur'dan geliyoruz. Oğlumuz hastane büfelerimizde çalıştığı için anneler gününüzü biz kutlamak istedik onun yerine.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Hepinizden de Allah razı olsun.
Pandemi süreci başladığında tüm köşk ve restoranlarımızı kapattık. Bir tek hastanelerimiz hizmet veriyor. Arkadaşlarımız da hastanede canla başla yedi yirmi dört çalışıyorlar. Biz de onların ailelerine bir şıklık yapmak istedik.
Teşekkür ederim beni düşünüp bu hediyeyi gönderdiğiniz için herkese, oğluma da.
Anneler Günü'nüzü kutluyorum. Sizi çok seviyorum.
Ufak bir de pasta oğlumuz adına getirdik.
Sosyal mesafeden dolayı fazla gidemiyorum yanına. Ayda bir kere anca gidebiliyorum.
Oğlunuz hastanede çalıştığı için anneler gününüzü biz kutlamak istedik.
Çok gelmiyor. Bir özlem olmaz olur mu? Allah herkesin çocuğunu da bağışlasın, benimkini de bağışlasın.
Ne zaman görüşmüştünüz en son?
Vallahi bu şey girmeden önce konuştuk.
Evet, doğrudur. Bayağıdır görüşmüyoruz. İnşallah bu Covid on dokuz şeyini atlatırsak kendilerini de ziyaret edeceğiz.
Sevgili anneciğim, biz sağlık çalışanları için bugün burada görevdeyiz. Anneler Günü'nde seni yalnız bıraktım.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun. Kendine çok iyi bak.